Sorarım sizlere, CHP'lisi, İyi Partilisi, Saadet Partili vatandaşlar. 23 dönem CHP milletvekilliği yapmış olan Mehmet Sevigen yaptığı açıklamada diyor ki HDP'li yöneticiler köy koruyucularına gidip sayılı günleriniz kaldı. Bak size bu yaptıklarınızın hesabını soracağız diye tehdit ediyorlar. İçerideki KHK'lı teröristlerin hepsine özgürlük vaat edip bu hainleri cesaretlendiren Kemal Kılıçdaroğlu bunların sorumlusu mudur değil midir? Yorumlarda bana bir cevap verin lütfen. Bekliyorum.